WebNet7 tamir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün vantilatörümüzün sıkışma, rulmanlarda sıkışma durumunu çözümüne bakacağız arkadaşlar. Tamirini yapacağız. Şimdi sorunu size göstereyim. Şöyle kumandamızla açtık. Birinci kademede. Şu an birinci kademede gördüğünüz gibi açıldığı halde hiç dönmüyor. Dönmeye çalışıyor. Makine çalışıyor normalde. Çok yavaş şu an hareket ediyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi ikinci kademeye geçeceğiz. Evet, ikinci kademeye de geçtik. Şu an hafif bir dönmeye çalışıyor şu an gördüğünüz gibi. Normalde elinizi çevirseniz dönecek. Ama şöyle sesi de geliyor. Dın diye bir ses de geliyor arkadaşlar. Şu an mikrofona geliyor mu bilmiyorum. Çıkıyor mu? Şu an üçüncü kademeye alacağım. Üçüncü kademede zorlayarak çalışıyor. Gördüğünüz gibi 3'te çalıştı arkadaşlar. Burada ilk başta biraz zorlanıyor. Zamanla şey yapıyor. Daha hızlı dönüyor. Bu uzun süre çalıştığı zaman arkadaşlar şurası da acayip bir ısınma oluyor. Şu arka motor kısmında. Yağlamayı daha önce şöyle bir pas sökücüyle yapmıştım. Ama bu biraz çalıştıktan sonra sıkışma yapıyor. O yüzden bunu tavsiye etmiyorum. Yani WD-40 ile aynı sprey. Sonra bu sıvı grease sprey aldım. Bu daha iyi yağlama yapıyor. Ve kolay kolay çok fazla bir yanma yapmıyor arkadaşlar. Ama tabi hidrolik yağ gibi, makine yağı gibi yağlar daha iyi olur. Onlar ısındıkça daha verimi daha iyi olur. Bunları tabi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle ben şu keçeyi şöyle koydum. İçine de şu rulmanı koydum. Şöyle. Bu şekilde bir kapatmayı deneyeceğim. Şunu koyduğum zaman kapanmıyor. Rulman büyük olduğu için, içine gitmediği için. Bir de şu var. Şunu arkadaşlar belki sanayilerde bulunabilir, rulmancılarda falan. Ben hiç oralara gidip araştırmadım. Çünkü elimde olmadığı için bu şekilde. 7 örneği. Şu an çıktı, belki bu olmazsa bunu gidip araştırabilirim. Ya da dediğim gibi şu öndeki parçayı şu arkaya takıp yer değiştirerek kullanabiliriz. Öndeki mil uzun olduğu için oraya sıkıntı olmaz.
Evet, şimdi şöyle kapatmaya düşünüyorum bakalım. Şuraya. Şöyle biraz tam ortalı olmuyor. Ya da şöyle yapalım. Önce rulmanı koyalım. Keçe yerine pul falan da konabilir tabi. Ben keçeyi tercih ettim. Evet, şu şekilde sıkıştı arkadaşlar. Normalde bu rulman arkadaşlar şöyle ben daha önce almıştım. Şu şekilde. Bu paten rulmanı, patenlerin o tekerlerine takılan rulmanlardan birebir aynı. Oraya takılanı buraya takıyorum. Ben normal paten rulmanları değiştirmek için almıştım fazladan. Şimdi şu da arkadaşlar buraya tam oluyor. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle taktık. Gayet güzel dönüyor, görüyorsunuz. Keçiyi alta koysak nasıl olur? Bir öyle bir deneyelim bir saniye. Bir de alta koymaya deneyelim keçiyi. Gerçi şuradaki yuvaya tam oturmuş değil mi? Şunu şuraya koysak nasıl olur? Ama bu da burada bir bolluk oluyor. Tam şey yapmıyor. Evet, bu şekilde zor olacak arkadaşlar. Yine önceki gibi yapalım. Kapatayım. Arkadaşlar bunu buraya oturttum gördüğünüz gibi. Ama bu sefer daha büyük bir sıkışmayla karşılaştım. Neden olduğunu tam anlayamadım. Hatta ben daha önce şöyle iki tane pul koymuştum. Onları da çıkarttım. Böyle elimle döndürüyorum. Rahat dönüyor ama açtığım zaman dönmüyor nedense. Yani bunun burada zaten pulları var. Daha önce ince bir pulu vardı. Onları ben çıkarmıştım. Şöyle plastik pulları var. İki tarafta da. Şöyle.
Yani ne yaptıysam olmadı. Daha önce de bir sürü çalışma yaptım. Buralara pullar taktım, ayrı ayrı denedim. Buraya sürttüm hatta şuraya kafasını falan. Belki dedim daha rahat döner. Olmadı. Bir de arkadaşlar şuralara zarar vermeyin. Fişekmiş mi? Evet. Bunlar kesinlikle kopma olmasın, yoksa hiç çalışmaz. Onu da söyleyeyim. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, şunu söküp bunu da söküp birbirinin yerini değiştireceğim. Bir de o şekilde deneyeceğim bakalım. İnşallah bu sefer olur diye tahmin ediyorum. Eğer olmazsa, eğer bulabilirsem o parçayı sanayiden falan araştıracağım. Daha da olmadı. Yani başka bir bit pazarına falan öyle bir kapak bulup onun parçasını takabilirim. Ya da motor komple değişir arkadaşlar. Dediğim gibi şu diğer taraftan, bu iç taraftan değil de, evet çıktı zaten. Bu rulmanımız olmadı arkadaşlar. Bilmiyorum, belki şu iç taraftan şuradan belki kaynak falan atılırsa direkt şu kapak falan olmadan, yani direkt buraya bağlanırsa belki o şekilde olabilir ama onu da ayarlaması, hizalaması zor olur diye düşünüyorum. Evet, görüyorsunuz. Şurada perçinler havaya kalktı. Bunu takarken de takıyoruz içine. Perçinler yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Dışa doğru bir çıkıntı geliyor. Şöyle ileri geri yaptığınız zaman arkadaşlar. Şuradan ileri geri yapıyorum. Bu çıkıntının dışa doğru olmaması lazım. Şöyle düz durması lazım. Şu şekilde ise eğer sizin de arızanız bu sebepten dolayıdır arkadaşlar. Sıkışma, pervaneye döndürememe, zın diye ses geliyorsa bu şekilde olduğundan dolayıdır arkadaşlar. Genelde 3. kademede, en hızlı kademede çeviriyor, zorla çeviriyor ama 1 ve 2'de çeviremiyor. Veyahut 3'ten geriye gelirseniz çeviriyor. Ama şöyle arkadaşlar, şunu sebebi arkadaşlar içindeki pulların zayıflaması. Döne döne arkadaşlar içindeki pullar incelmiş sanırım. O şekilde tahmin ediyorum. Biz içeri bir pul daha atacağız ya da kalın bir pul atacağız. Şu kısım, arka kısmı atacağız. Arka kısmı arkaya attığımız zaman arkadaşlar bu kısım içeride kalacak ve daha randımanlı dönecek arkadaşlar. Arızamız gitmiş olacak.
Dönüş yerini görmeniz için ben buraya bir tane bant yapıştırdım. Pervaneyi şu an takmayacağım. Şimdi size şunu göstereceğim. Şöyle koyayım şunu arkadaşlar. Şimdi şuradan elimle bastıracağım arkadan. Şu anda şöyle elimle bastırayım arkadan arkadaşlar mesela. Arkadan dediğim gibi ileri ittirdiğim zaman şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle şöyle geldiği zaman boşluk. Boşluğu alacağım arkadan. Çalıştıracağım şimdi birinci kademede sanırım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Ama geriye bıraktığım zaman ses çıkarıyor. Sürtünme sesi. Bakın bu şekilde tuttuğum zaman sürtünme gidiyor. Şöyle sürtünme sesi geliyor. Şu an evet birinci kademede. Şöyle gördüğünüz gibi daha rahat çalışıyor. Şu an yağlama falan yapmadım arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Şimdi kapattım arkadaşlar. Şu an elimle tutmayacağım. Şu an basacağım, çalışmayacak. Gördüğünüz gibi takılı kalıyor. Şöyle dın diye ses geliyor arkadaşlar. Sıkışıyor. Ancak 3. kademe aldığında çalışıyor. 3. kademede de gördüğünüz gibi çok zor çalışıyor arkadaşlar. Bunun sebebi dediğim gibi arka tarafın sıkışması arkadaşlar. Arka taraf sıkışıyor. Ben bunu rulmanlardan diye tahmin etmiştim. Zaten arkadaki rulman bilyasız bir rulman. Şöyle bilyalı olsaydı daha rahat dönecekti umarım. Tahminim. Yani oraya da bilye yerleştirmek bayağı bir zor olacak. O yüzden ben bu şekilde pul koyup deneyeceğim. Motorumuzun buradaki vidalarını söktükten sonra şöyle 4 tane vidası var. Bunları söktükten sonra şöyle ayırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zaten bu kısımda şöyle çıkıyor. Çıkarmak isterseniz. Bahsettiğim pullar şurada arkadaşlar. Şurada 2 tane pul var. Aynı şekilde bu puldan karşı tarafta da var. Şöyle bir tanesi içine kaçmış. Şu içine doğru inmiş arkadaşlar. Şurada. Bunu göstermeyeceğim şimdi. Evet. Şu pullar arkadaşlar. Şunlar plastik. Neden plastik koydular onu da anlamadım. Bir bakalım şöyle. Evet. Mıknatısla denedim, plastik. Plastik olduğu için zamanla zayıflıyor. Ben buraya şu şekilde bir tane şu kalınlıkta şöyle 1 milimetre arkadaşlar bunun kalınlığı.
Şu şekilde. Tam ikisinin ortasında kalıyor. Bunu koyacağım. Sizinkinin tabi aşınma şeyi ne olur bilemem. Ama koyduğum zaman şöyle bakın. Şuraya koyuyorum. O diğer pulları da çıkarmadım ben. Siz çıkarırsanız daha kalın bir şey koyabilirsiniz. Zaten diğer şu plastiği çıkarmayın zaten. Şu plastik sağlam. Eğer sağlam değilse çıkarın. Şu plastiği ben çıkarmıyorum. Şu diğer plastiği de çıkarmadım, ince olanı. Şöyle koydum bu pulu. Şu şekilde koydum. Takarken de şu kısım alta gelsin. Şu motor arkadayken arkadaşlar. Şöyle arkadayken şu motor alt kısımda olacak. Şu da onun hizasının altta olacak arkadaşlar. O kısma dikkat edin. Tekrardan sökmeyin. Yoksa oturmaz yerine. Şimdi arkadaşlar vidalarımızı ben gene eski halimde takacağım. Evet. Şu arkadaki ince olan somunumuzu, pardon pulumuzu çıkarttım arkadaşlar. Sadece bunu takacağım. Çünkü az önce gördüğünüz gibi sıkışma yaptı. Şuraya arkadaşlar şunu çıkarttım. Şu ince olanı. Diğer kalın olan şeyimiz, pulumuz burada gördüğünüz gibi. Ben sadece şunu takacağım. Bu şekilde takacağım arkadaşlar. Evet, şu an problemimiz çözüldü. Şu az önce göstermiş olduğum pulun arkadaşlar çok az daha incesini, birbirine çok yakın olan kalınlıkta çok az incesini taktım. O şekilde şu an güzel çalışıyor. Öncesinde bunu taktığımda sıkışma olmuştu. Rahat döndüremedi. Şu an 1'de de arkadaşlar, 2'de de, 3'te de açılıp kapanabiliyor ve çalışabiliyor arkadaşlar. Şimdi birinci konumda açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birincide de açılıyor. Şu an 2'ye getiriyorum. Ve 3. En hızlısı arkadaşlar. Üçüncü de çalışıyor arkadaşlar. Yağlamayı da çalışırken şuradan yağlayabilirsiniz. Şu arka kısmı da. Şu an bir sürtme sesi var hafif ama bunu tam çözemedim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle yükseltince de çalışıyor. En sonunda da güzel çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tamirimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenip paylaşırsanız sevinirim. Hoşçakalın, bay bay.